Bakalım. Barış Özcan'ın oğlu.
First I've got to speak Turkish with my Turkish friends. Now I'll come back to you guys and talk English for a while. And don't forget, there's gonna be a very fun rap at the
Benden iyi konuşuyor İngilizceyi.
end.
Bro, Astra. Why go fucking pushing amına You shut up,
Shut up, idiot. Don't speak fucking go learn something. Go learn something.
Ananı s**eyim şimdi senin.
Shut up.
Orospu çocuğu. Sıt. Sıt amına kodum.
Amına koyayım, çekil git amına koyayım orospu çocuğu.
Bak şu parası bitince düzenli yayınlara başlayanları arkadaşlar izlemeyin yayını lütfen. Yani
Harbiden hiç sevmiyorum bu geyiği bu arada. Paran mı bitti yayınlara başladım falan muhabbetini yani. Parayla alakası yok ya benim yayın yapmamın.
Parayla alakalı bir şey değil benim yayın açmam. Bunu nasıl kanıtlayabilirim size? Ya mesela mobil oyun şirketim var, 27 milyon lira ediyor. Ya demek ki para var.
Bu başka bir gerçek arkadaşlar şimdi. <laughs> Para var. Para için de yayın açmıyorum. Ama bunun ardından neyin geleceğini biliyorum ben.
Anladın mı?
A few moments later.
Doktor Er ya 50 tane abonelik hediye etmiş. Oha! Şaşırmam kadar doğal bir şey var mı? Bana böyle toplu abonelik hediye ediliyor mu? Kaç kere gördünüz bunu? Yani çok sevindim abi, abonelik hediye edilmiş. Oha! Ağzımda çikolata var, konuşamıyorum. Bitmedi oğlum. Çok teşekkür ederim, anlatamam sana. Yani nasıl mutlu olduğumu anlatamam şu an. Tam 18.00 sularında 50 tane abonelik. Bana öyle abone hediye eden olmuyor çok. Beni zengin zannediyorlar.
Var biraz farklı olsun, sokak koksun, yok dostum, uyuşturucu hapsedildi. Asla fark değildik ancak sana kaç.
<laughs> Ulan
Ya mesela mobil oyun şirketim var, 27 milyon lira ediyor. Anladın mı?
Berk mi?
No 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 no. Hayvana vur. Seni Allah kahretsin.
Ananı sikeyim.
Seni mal adam.
Amına kodum bunu da mı koymuş videoya? Burayı izlemesek olmaz mı ya? Burada şimdi ben neyin geleceğini biliyorum. Yani şeyi niye koymadı? Uçan vuruşum vardı benim. Bütün Instagram Türkiye paylaşmış vuruşum. Kariyerimin en iyi ikinci vuruşuydu ya da birinci vuruşu, bilmiyorum hangisi daha iyi. Yani bu olmaz ya.
Yardım sandın.
Aynen öyle abi.
Her yardım sandın ya. Hep üzerine alındın ya.
Hayır!
Hangi adamı vuramadığımı gördünüz yani?
Ne? Hangi adamı vuramadı? Aa, evdeki böyle bir lafım var belki.
Hayır! Hangi adamı vuramadığımı gördünüz yani?
Laflarım çarpıtılmış abi, kesilmiş yarısı.
Öyle bir şey olmadı.
<laughs> Öyle bir şey olmadı ne ya?
Bu şaka olmadı ya. Çıkarın beni buradan. Anladım.
Öyle bir şey olmadı.
Şöyle çekeyim, çıkamasınlar. Nasıl mantık?
Şey mi dostum?
<laughs> Ya şurayı niye almıştık? Şimdi burada teknik bir atış zaten çok kolay. Bak atamayanlar olacak. İyi izleyin şimdi bak. Bak bak bir atsınlar.
Şöyle kolay bir atış arkadaşlar.
Bu kadar kolay.
Gördün mü, atamadı. Ya baksana videonun thumbnail'ında gördüğüm görüntü şu arkadaşlar. Yani
Bu arada
20 HP.
Oh my god.
Ne gerek vardı bu hareket?
Yani şu hareketi yapamıyorlar abi. Osman, dayak yükleniyor oğlum, yükleniyor. %85'lerde şu anda burada, böyle öyle söyleyeyim sana. Ben bu hareketi bir daha denedim, yaptım amına koyayım. Şöyle denedim ve böyle tuttum. Bunu niye koymadın?
Bir daha yapardı abi.
Bunu niye koymadın?
Güzel olan her şeyin bir
Aa, bu çok komik bir şey ya. Poşetin içine giriyor Cibil, Alp'in kedisi. Logitech poşetin içine. Logitech olarak evde geziyor. Çok saçma. Bak.
Ürün yerleştirme.
Ben kazanırsam Ben kazanırsam seni Photoşinka 4'te uçan çocuk yapayım.
Ben ne yapacağım? Seni adam yerine koyayım.
Herkes
haddini bilecek.
Niye atlet?
Bu ne lan?
Benim Alp ya.
Eldivene de çok fena kaybettim. O yüzden daha çok üzülüyorum.
Nereden geliyor lan?
O yüzden daha çok kaybettim. O yüzden daha çok üzülüyorum. Kaybettim. O yüzden daha çok üzülüyorum.
Ne yaptın amına koyayım diyor sanki birisi orada ya. Mide sesi mi o?
Oğlum ben yanındayım lan senin. Bir dakika.
Sen mi osurdun Diren?
Hadi Diren abi, hadi ya. Hadi Diren abi.
Hayır hayır oradayım lan. Cantu abinin solundayım, görmüyor musun?
Abi kayıt var.
Fena kaybettim.
Ben oradayım salak.
Kanka sen mi osurdun, doğru söyle.
Abi yanındayım, yanında. Solundayım onun.
O yüzden daha çok üzülüyorum.
Sen çok hızlı sinirlendin abi ya.
Ama çok çabuk tepki...
Baksana oradayım. Ben bir dakika.
Sanki overreact verdim buna böyle bir aşırı bir...
Ben bunu kanka ben bunu izledim asiktir bana yıkıldı dedim.
Sesini yükseltmen seni haklı yapmıyor.
Ben bunu izledim asiktir bana yıkıldı dedim ama orada olduğumu fark etmemişim. Ben oradayım. Eyvallah eyvallah, ben oradayım. Sıkıntı yok.
Aa. Alp'te ben bir şey yapmadım ifadesi yok mu şu anda böyle?
Evet. Kesin Alp yaptı.
Eldivene de çok fena kaybettim.
Osman kör gözlerini sikeyim, oradayım, omzum gözüküyor solda
O yüzden daha çok üzülüyorum.
Sesler geliyor bir yerden ya.
işte. Gerizekalı. Bak sağdayım, soldayım.
Ama abi sen çok hızlı sinirlendin bak.
Kaç geldi şimdi bana? Bir dakika.
Oğlum çünkü ben bu videoyu izledim ve dedim ki asiktir bana kaldı ileride.
Toplasanıza kaç kazandım o?
Terbiyesiz.
Yemin ediyorum görmedim. Vallahi senden de bekliyoruz.
Abiler gibi abi ya.
<laughs> Görmedim ya. Vallahi görmedim. Gel tokalaşalım ya. Pardon görmedim kardeşim ya.
Hayır.
Gel gel. Koyman ben şeyleri.
Aynısını diyorsun abi, o yüzden hayır bak. Neden hayır?
Vallahi üzülüyorum ben öyle şeylere.
Osman edit yapıyor. Daha önce de yaptı.
Gaganda holigan, lasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak.
<laughs> Ya şimdi de onu yapacaktım. Unuttum ben bunu yaptım. Hafızam yok ya. İkincide böyle yaptım.
Kimi korkup da gözlerini kısacak, bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk, üzerine koşacağız, iyi paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize, yüzemeyecek onlar, gene gece sabahın düzenini bozacak. Yine fakirlik şöyle bir duracak, yanında...
Eline sağlık Osman. Buradan sonra telif var demiş.